Merhaba gençler. Ondalıklı sayılar test 15'ten hemen devam edelim. Evet, devirli ondalıklı sayı ne yapıyorduk? Tüm sayıyı yazıyorduk. Devretmeyen kısmı çıkartmak istiyoruz ama 0 olduğu için yazmıyorum. Bölü virgülden sonra devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0. Ne olacakmış? X bölü x artı 1. Hemen sadeleştirelim. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 30. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 30x eşittir x artı 1, 29x eşittir 1, x eşittir 1 bölü 29 olacakmış gençler. Peki ne yapıyoruz? Tekrar edelim. Tüm sayıyı yazdım. Devretmeyen sayıyı çıkarttım. Virgülden sonra devreden kadar 9 yazdım. Tüm sayıyı yazdım. Devretmeyen sayıyı çıkarttım. Bölü 9 yazdım. Şu 16'yı aslında direkt şuraya çarpan olarak atabilirim. O yüzden 16 bölü 18 diyelim. Şimdi burada şöyle bir durum var. Burada iki basamaklı bir sayı. Bakın bu birler basamağı, bu onlar basamağı. O yüzden ne yapıyorum? 10a artı b eksi a. Bakın burayı 10b ve a diye yazacağız. Eksiyi de dağıtalım. Eksi 10b eksi a artı b bölü 9 eşittir 16 bölü 18. Peki bir de sadeleştirme işlemi yapalım. Bununla bu sadeleşsin 2. Bununla bu sadeleşsin 8. Peki burada ne oluyor? 10a gitti. 9a, 8a, B, 2b, eksi 8b eşittir 8. Her tarafı 8'e bölersem a eksi b eşittir 1 olmalıymış. Devam ettim. Tüm sayıyı yazdım. Devretmeyen kısım olmadığı için çıkartamadım. 99. Tüm sayıyı yazdık. B, C, 2, C değil. Şurası şöyle B, B2, B2, C, D bölü 9, 9, 9, 9. Peki ne istiyor buradan bizden? Şimdi bunları sadeleştireceğiz de bir bakalım nasıl sadeleştireceğiz. Ben bunu 99'a bölersem 1, 0, 1, 101 gelir. Yani şimdi şurası da ne yapacak? 10 artı A. Bakın burayla burayı çarpacağım. Çarpı 101. Burası da ne yapacakmış? 1100 artı pardon 1010 artı 1010 Biraz sayılar garip. Evet. 1010 artı 101A neye eşit olacakmış? B, 2, C, D. Şimdi burada şunu düşünelim. Ben buranın 2 yani 200 gelmesi için A'nın kesinlikle ne olması lazım? 2 olması lazım. Bakın. Eğer A 200 olursa, 2 olursa 1010 ile 202'yi toplarım ve 2, 1, 2, 1 olur. Yani 1212 B, B2 çok sildim biliyorum. Hemen düzenliyorum. B2, C, D. Şimdi burada B'nin 1 olduğunu görebiliyoruz. C'nin 1 olduğunu görebiliyoruz. D'nin de 2 olduğunu görebiliyoruz. A'yı kaç bulmuştuk? 2. B'yi kaç bulmuştuk? 1. C'yi kaç bulduk? 1. D'yi kaç bulduk? 2. Toplarsam kaç yapıyor? 3. Herhalde buraya bu zamana kadar gördüğüm, yani daha doğrusu bu teste kadar gördüğüm en güzel sorulardan bir tanesiydi. Çok beğendim. Evet, bakın bunlara virgüllere alt alta gelecek şekilde yazalım. Bakın 0,009 toplarsak tabii bu yine bir sürü gidiyor sonsuza kadar. 0,999 yani bu 0,9 devreden demektir. O da ne demektir gördüğünüz gibi en yakındaki sayıyı 1 arttırıyorum, 1 ya da 9 bölü 9 diyebilirsiniz. Bakın x dediğim sayı nedir? 0,2 devreden. Y dediğim sayı nedir? 0,5 devreden. Bu 2 bölü 9 demektir. 5 bölü 9 demektir. Bakın 2 ile çarpıyor bunu. Bunu 2x. Bana 2x lazım. 2 ile çarparsam 2x artı y 4 bölü 9 artı 5 bölü 9. Oradan da 1 gelmeliymiş gençler. Evet, hemen bunu anladık artık. 3 eksi 0,6 devreden hemen burayı düzenleyelim. 3 eksi 6 bölü 9 o da 27 21 bölü 9 yapar. Peki burası da 1 eksi 7 bölü 9 demek. 9 kere 1 9. 7'si yok 2 bölü 9. Yani 21 bölü 9'u 2 bölü 9'a bölecekmişim. Ne yapıyorduk? Bunu siliyorum, ters çevirip çarpıyorum. Geriye ne kalıyor? 21 bölü 2 kalacakmış gençler. Devam edelim. Bakın bu ifade toplayabilirsiniz ama şöyle düşünün başlangıçta 0,54 devreden 54 bölü 99. Y için de 0,36 devreden bu da 36 bölü 99 demektir. X artı Y 54 bölü 99 artı 36 bölü 99 bölü X eksi Y 54 bölü 99 eksi 36 bölü 99. Toplarsam 80, 90 bölü 99 çıkartırsam da 18 bölü 99.
Peki bunu ters çevirip çarpabilirim artık. Bu ne olur? 99 bölü 18. Sadeleştirdim. Sadeleştirdim. Ne oldu? 5 oldu. Peki şöyle yapılamaz mıydı hocam? Ben madem bunlar bir toplama işlemi var. Ben şöyle şuraya bir şöyle bir şey açalım. Farklı da bir renk alayım ben orada. Şimdi şöyle yapılamaz mıydı? Ben bunları toplasam. Şimdi 36, 36 topladım 10, topladım 8, 9, topladım 10, topladım 8, 9. X artı Y. Tabi de 0 virgülü var. Yani aslında 0,90 ya da şöyle 9 mu devrediyor? 90 devreden olur değil mi? 90 90 oluyor çünkü. Peki x'ten y'yi çıkartırsak? 14'ten 6 çıktı 8, 5'ten değil 4'ten 3 çıktı 1, 14'ten 6 çıktı 8, ne olacak? 1, 0. Bunda 0,18 devreden deseydik. Ne olurdu? 90 bölü 99 bölü 18 bölü 99. Ters çevirip çarparsam yine 5 geliyor. Ama daha kolay mıdır? Yani bilemedim. Size bırakıyorum. A dediğim sayı 1,5 devreden, B dediğim sayı da 1,3 devreden. Hemen bunu düzenleyelim. Tüm sayı eksi devretmeyen sayı virgülden sonra devreden kadar 9. Tüm sayı eksi devretmeyen sayı virgülden sonra devreden kadar 9. 14 bölü 9, 12 bölü 9. Şimdi A'nın pay ve paydasını yer değiştir diyor. Bakın bu A ise 1 bölü A ne yapar? 9 bölü 14. 14. Peki B'yi de 2'ye bölecekmişiz. Onu bölebiliriz. Peki 1 bölü A gördüğüm yere 9 bölü 14 artı B'yi 2'ye bölüyorum. Yani 12 bölü 9'u 12 bölü 9'u neye bölüyorum? 2'ye bölüyorum çünkü B bölü 2. Düzenlersem 9 bölü 14 artı 12 bölü 9 ters çevirip çarpacağım. Ters çevirip çarpacağım. 1 bölü 2. Hemen düzenleyelim. Sadeleştirdim 6. 3'e böldüm 2. 3'e böldüm 3. Yani 9 bölü 14 artı 2 bölü 3. Evet. Bir de bunun paydasını eşitleyelim. Burayı 3 ile burayı 14 ile çarpalım. 27 artı 28 bölü 42. O da ne yapıyor? 55 bölü 42 yapıyormuş gençler. Evet, güzel sorular vardı. Gittikçe tabii ki güzelleşmesi de çok normal. Hemen devam edelim çünkü sona yaklaşıyoruz. Artık bunun 0,6 devreden olduğunu, bunun da 0,1 devreden olduğunu biliyoruz. Alt alta virgüller gelecek şekilde topladığınızda ne olduğunu, bu da geldiğini biliyoruz. Peki bu 6 bölü 9, bu da 1 bölü 9. A'dan B'yi çıkart diyor. Yani 6 bölü 9'dan 1 bölü 9'u çıkartırsam 5 bölü 9.
Evet. Bence 5 bölü 9 ama niye öyle oldu? Bir bakalım. 5 bölü 9. 5, şıklarda göremedim. Eyvah eyvah. Gençler hazır görün. Yani hep aynı şeyi söylüyorum. Belki sizin için inandırıcı olmuyor ama hep videoları akşam çekiyorum. Ve şöyle bir şey düşünün. 10 saat dersten sonra çekiyorum. Tabii ki bu hani şey, bana acıyın, ben hatalarımı kabul görün gibi değil ama yine de siz bilirsiniz. Affola. Dilimiz döndüğünce anlatıyoruz. Peki az önceki ifadelerin aynısı ama bunu bir açıklayalım. A dediğim şey 0,3, 0,03, 0,003 bu şekilde gidiyormuş. Bunun hemen 0,3 devreden olduğunu, artık B'yi de anladınız, 0,4 devreden olduğunu. Peki A'yı kaç bulacağız buradan? 3 bölü 9. B'yi kaç bulacağız? 4 bölü 9. Toplarsam 7 bölü 9 yapacakmış gençler. Bu ifade ne demektir? 2,28 devreden, yani tüm sayıyı yazıyorum. Devretmeyen sayıyı çıkartıyorum. Virgülden sonra devreden kadar 9 yazıyorum. Hemen düzenleyelim. 226 bölü 99. 6, 8, 10 hiç sadeleştirme işlemi yok. Peki bu ifade ne demektir B dediğim şey? B dediğim şey de 1,10 devreden. 110 yazıyorum. 1 çıkartıyorum. Virgülden sonra devreden kadar 9 yazıyorum. Peki 109 bölü 99. Bunları birbirine bölelim. Yani bu ifadeyi neye bölecekmişim? 109 bölü 99'a bölecekmişim. Ters çevirip çarpalım. 99 bölü 109 sadeleşti. Var mı öyle bir şey? Vallahi var. Evet. 63, 63, 63 devretmiş. Bakın 127, 127 değil. Sakin olun. 63 devredecek. Bölü 0,1 27 devrediyor. Bak 127, 127 değil. Tüm sayıyı yazdım. Devreden kadar 9 yazdım. Tüm sayıyı yazdım. Yazamadım. Yazdım. <laughs> Yazdım. İnşallah yazarım. Devretmeye sayıyı çıkarttım. 990 diyorum. Peki 63 bölü 99 aynen kalacak. Bunu ters çeviriyorum. 990 bölü 126. Hemen sadeleştirelim. Bunlar gitti, 10 kaldı. Bunlar sadeleşti 2. Onun yarısı kaç yapar gençler? 5 yapmalıymış. Peki, devam edelim. Şimdi tüm sayıyı yazdım. Tabi bu iki basamaklı bir sayı. Devretmeye sayıyı çıkarttım. 9 dedim. Tüm sayıyı yazdım. Devretmeye sayıyı çıkarttım. Bölü 9 yazdım. Bu ifade yani Biz Türkçe'de ya da Türk TYT'deki matematikte hep şunu söylemesi gerekir. A0 iki basamaklı sayı. Hatta benim bir tane IQ videom vardı. İnsanlar orada beni çok eleştirdi. Hocam o olmaz diye. Ya olmaz değil, iki basamaklı diye söylemesi lazım. Yoksa bu yani nasıl olabilir ki başka türlü? Yani doğru olmaz yani bu ifade. Evet hocam A çarpı 0 yazabilir mi? Yazmaz, tamam da A0'ın iki basamaklı sayı olduğunu söylemek zorunda. Yani bizim yorumumuza açık değil. Neyse. Burası birler basamağı, burası onlar basamağı, yani 10A yaptı. Burası birler basamağı, burası onlar basamağı, 10B yaptı. Hemen düzenleyelim. Şurası 11 tane A demektir. Çıkartırsam 10 tane A bölü 9, 10 tane B bölü 9. Ne olur? 10A artı 10B. Peki. Şöyle yapalım. Bu ifadenin paydaları eşit. 10A artı 10B bölü 9 çarpı, bunu ters çevirip çarpalım. 1 bölü, şunu şöyle yapalım. 1 bölü 10 artı B. Peki bunlar sadeleşti. Cevabım neymiş? 1 bölü 9'muş gençler. Peki hemen devam edelim. X bölü 9. X, x bölü 9 ya da 11 bölü x yapar. Tabii x, x eksi x bölü 9. X bölü 9. Yani buraya x'e 1 verebilirsiniz bu arada. Hani hiçbir şey değişmez. Peki şurası ne demektir? 11x. Burası ne demektir? 11x. Şimdi bu düzenlemeyle yazalım. Yani x bölü 9, 11x bölü 99. Biliyorum orada sadeleştirebilirdim. Bazı arkadaşlar yani çok hızlı ilerlediğimi düşünüp eleştirdikleri için, bir de ben bazen unutuyorum karşımdakinin yeteri kadar Türkçe bilmediğini. O yüzden affola. Bunları sadeleştirirsem bakın x bölü 9, x bölü 9 yani 2x bölü 9. 2 çarpı x diyelim ki yanlış yapmayalım. Toplarsam da burası ne yapar? 11x bölü 9 yani ters çevirip çarparsam 9 bölü 11x. Peki sadeleştirmeyi yapıp bitirelim. Bakın x'ler sadeleşti, 9'lar sadeleşti. 2 bölü 11 kalıyormuş gençler. Umarım anlaşılıyordur. Peki tüm sayıyı yazdım. Eksi devretmeyen kısma dikkat et. Bölü bir yerde ben hata yapmıştım. Hatta o videoyu da yani orasını da düzenlememiştim. Yani yaptığım hatayı siz de görün diye. Çünkü öğretmen demek mükemmel demek değildir biliyorsunuz. Peki y 0 y eksi y 0 bölü 90 bölü. Şimdi bakın şu bir tane x demektir, y demektir. Bu 10 tane x demektir. Çünkü şurada yazmıyor x, y iki basamaklı diye ama biz onun öyle olduğunu düşünüyoruz. Yani 10 tane x artı y, bakın bunu yazdım. Bu da 10 tane y artı x olacakmış. Peki Düzenleyelim. Bakın şurası kaç tane x demektir? Bir tane x, 100 tane x. Bakın bu 101x. Bu 0 tane, bir 10 tane. Burası onlar basamağı. 10 tane x. Bakın 101'den 10'u çıkartırsam 91x bölü 90. Artı aynı mantığı burada yaparsak 91y bölü 90 bölü bakın 10x, 1x de burada var, 11x. Peki burada ne var? Artı 11y var. Peki gençler buradan ne olacak? 101'den 10 çıkartsa 91. Orada hatamız yok. Ters çevirip çarpalım bir. Bu arada 91x artı 91y bölü 90 çarpı 1 bölü 11 parantezinde x artı y. Burası da 91 parantezine alınıyor ama bölünmüyor. Yani nasıl düşünelim? Bir yerde hata yapmış mıyım diye bir hızlıca bakalım. Ne yaptık burada? Tüm sayı eksi devretmeyen sayı bölü 90 yaptık. 90 yaptık. Tabii. Şurayı hiç görmüyorum. Ben de diyorum bir yerde hata yaptım herhalde. Peki onu şöyle yazsam herhalde sıkıntı olmaz gençler. Bakın şurayı hiç yazmamışım. 11 bölü 99. 91 kafa gitti. 91. Peki. Şimdi şurayı herhalde anladınız. Şurayı hemen 11 parantezine aldım. Aslında şuraya 91 parantezine alabilirdim. Bakın şurası, şöyle hafif yukarı alayım. Bakın şurası 91 parantezinde x artı y demektir. Peki şurayı unutalım. Bakın x artı y'ler sadeleşti. 91'ler sadeleşti. 11'ler de sadeleşti. En son 1 ve 90 kaldı. Neymiş cevabım? 1 bölü 90'mış gençler. Ve son soru ve bu test de bitiyor. Ve yarın artık rasyonel sayılardan son videosuyla kurtuluyoruz çıkmış yös sorularıyla. Peki hemen başlayalım. M, N, N eksi M bölü 99. N, M, M eksi N bölü 99. M artı N'nin 6 olduğunu biliyoruz. Bakın gençler şurayı bir kez daha söyleyeyim. Bizim sayılar videolarımızı izlediyseniz burası yüzler basamağıdır. O yüzden 100 tane M var. Onlar basamağıdır. 10 tane N var. Birler basamağıdır. Bir tane N var. Bakın. Şimdi şuraya bakın şimdi. Artı 100 tane N. Şöyle birazcık sağa gidebiliyoruz mu? Gidemiyor muyuz? Peki 100 tane N. 10M buradan gelecek. 1M de buradan gelecek. 11 tane. Şunu şöyle yazalım ya. Orası sığmadı. Yani çok doğru da bir şey. Bakın şu yüzler basamağında olduğu için 100 tane M. Bakın onlar basamağında olduğu için 10 tane N. Birler basamağında N eksi N. Artı 100 tane N. Artık onu anladınız. 10 tane M artı M eksi N.
Şurası neymiş? Bölü paydalar eşit olduğu için 99. Peki burada ne yapacağım? Evet, ne yapacağız burada? 100 var. 111 var. 111 M. 100. Buradan da 111 gelmesi lazım aslında. Çünkü şurası M'ymiş. Şurası M olursa o zaman ne olur? Şurası hatalı olur. Yani biliyorum çok uzadı bu soru. 100, 111, bir tanesi yok. 110 M. Aynı mantıktan diğerine bakalım. Şunu bir rengini değiştirelim. Hatta şu yeşili bir daha alalım. Bakın burası 11N. Buradan 111, 110, 110 N bölü 99. Bitiyor. 110 parantezine alırsam M artı N bölü 99. Peki burası kaçmış? Gördüğünüz gibi 6'ymış. Sadeleştirme işlemi yaparsak 11'e böldüm 10, 11'e böldüm 9, 3'e böldüm 2, 3'e böldüm 3. Bununla bunu çarparsam 20 bölü 3 yapacakmış gençler ve nihayet bu test de bitti. Son soruda çok oyalandığım için lafı da uzatabilirim. <laughs> Yok, lafı uzatmayacağım. Evet, biliyorsunuz ki yeni bir Telegram kanalı bulduk. Öncelikle bu Telegram kanalımıza geliş yaparsanız orada güzel IQ soruları da paylaşacak arkadaşımız. Telegram'ı nereden bulabilirsiniz? Instagram'dan yosarete. ART yani kanalın ismi. Evet, orada kafanıza takılan sorular olursa arkadaşlar soru çekip atmayın. Çünkü şöyle ilk kurduğum zamanlar çözüyordum. Sonra uygulamanın üzerinden soru çözüm yapayım dedim. Orada da insanlar hep hile yaptığı için inanın uygulamaya hiç bakamıyorum bile. Orayı yeniden düzenleyeceğiz. Yazılımcıyla konuştuk. Tekrardan soru sormayı komple kaldırıyorum arkadaşlar. Çünkü kimin para verip kimin para verip vermediğini bilmediğim için para verenlere de tekrardan bir göz ardı edeceğiz. Yani para verdiklerine dair Google Play'de ya da App Store'da faturayı gönderenlere sorularını tekrar çözüyorum tabii ki. Yani ben hocam para verdim ama sorunun çözümü gelmedi şeklinde. Yanlış anlaşılmayın. İnsanlar oraya bedava diye hani çünkü APK mı ne bir şey indiriyorlarmış. Bedava diye adam sormuş da sormuş, sormuş da sormuş. Orada bir yığılma var. Bunun farkındayım. Çözüyordum. İnanın çözüyordum ama diyorum ki siz de bir iyilik yapın diyordum. Bakın şu an bu aldığınız hizmet paralı ama siz de birilerine iyilik yapın diyordum. Yapıp yapmamaları onlara bağlı ama şu an çok yoğun olduğu için bakamıyorum. Yani ben de iyilik yapamıyorum. Kimse kusura bakmasın. Ama Telegram kanalımızda eğer gelirseniz orada yine iyi öğrencilerimiz var. Orada sizin sorularınızı çözerler ki zaten öyle bir grup oluşturmaya çalışıyoruz.
Tabii ki yine YöSART'den, Instagram kanalından ya da Facebook'tan ya da işte benim e-mail'den yosarete hotmail, yosarete gmail, oradan bize ulaşabilirsiniz. Lafı çok uzattım. İyi çalışmalar.